Merhaba arkadaşlar. İki kenar arasındaki açı ve bir kenarın açıklık açısı belliyken, açıklık açısı dediğimiz semt açısı, diğer kenarın açıklık açısının bulunması. BA kenarının açıklık açısı ve BA kenarıyla BC kenarı arasındaki beta açısı biliniyorsa, bize veri olarak verilmişse, BC kenarının açıklık açısını şu şekilde buluyoruz. BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu doğrultu belli, açıklık açısı belli. Bakın onu şöyle kırmızıyla gösterdim. Bunu beta kadar döndürdüğümüz zaman, yani BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu doğrultuya beta açısını ilave edersem, BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu doğrultuyu bulurum. Aslında çok basit. Evet, burada açıklık açısının gösterimi farklı şekillerde gösteriliyor. Bazen T harfiyle gösteriliyor. T, büyük T harfi BA kenarı indis olarak gösteriliyor. Eşittir. Bazı kitaplarda ya da bazı meslek okullarında BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıklık açısı böyle parantez içerisinde gösteriliyor. Ben T harfini tercih ettim. Ama istediğiniz şekilde bunu kullanabilirsiniz. Demek ki BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı ve beta açısı bize verilmişse BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu semt açısını, açıklık açısını bulmak çok kolay. Verilen BA ile beta açısını topluyoruz. Bu toplam eğer 400 graddan küçükse BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulduk demektir. Eğer 400'den büyükse bu toplam, 400 gradda daire sıfırlanacağı için açı 400'ünü atarsınız. Geriye kalan değer BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıdır. Veri olarak bize AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı ve beta açısı verilmişse ve bizden BC kenarının x ekseniyle yaptığı açıklık açısı isteniyorsa, bu durumda arkadaşlar önce BC kenarının B köşesindeki beta açısının bulunduğu yerden BA, evet, beta açısının bulunduğu noktadan itibaren BA kenarının açıklık açısını bulacağız. Daha sonra beta ile toplayacağız. AB kenarının açıklık açısı verilmişken BA kenarının açıklık açısını bulmak çok kolay. Eğer TAB açısı 200 graddan küçük bir değerse 200'e topluyoruz. Şayet verilen AB kenarının açıklık açısı 200 graddan büyükse BA kenarının açıklık açısını bulmak için 200 çıkarıyoruz.
BC kenarının da açıklık açısını bulmak için bu bulduğumuz BA kenarının açıklık açısıyla beta açısını topluyoruz. Yine bu toplam 400 graddan küçükse aradığımız açıyı bulduk demektir. 400 graddan büyükse 400 çıkararak sonucu buluyorsunuz. Bu toplam her zaman 800 graddan küçük olacaktır. Diğer bir durum, şayet bize BA kenarının açıklık açısı verilmiş ve beta açısı verilmiş. Fakat beta açısı BA kenarından itibaren BC kenarına doğru giderken saat yönünde açılar artar biliyorsunuz. Yani saat yönünde çevirirsem ben şurayı arıyorum. BA kenarının açıklık açısı belli. Ona ben buradaki beta üssünü toplamam lazım. Ama bana beta üssü açısı verilmemiş. Beta açısı verilmiş. Beta üssü açısını buluyoruz. Beta üssü açısını nasıl buluyoruz? Çok kolay. Dairenin tamamı 400 grad olduğuna göre 400 graddan beta açısını çıkarırsak beta üssü açısını buluruz. Ve BA verilen BA kenarının açıklık açısıyla beta üssü açısını topluyoruz. TAB açısı AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı ve beta açısı verilmiş. Bizden BC kenarının semt açısı ya da BC kenarının açıklık açısı isteniyor. BA kenarının açıklık açısıyla saat yönünde artacak beta üssü açısını topladığım zaman BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulurum. Beta üssü açısı bana verilmemiş, beta açısı verilmiş. Dairenin tamamı 400 gradda, 400 graddan beta açısını çıkarırsam beta üssü açısını bulurum. Bana veri olarak AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı verilmişti ama bana BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı lazım. BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulmak çok kolaydı. Verilen AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıdan 200 grad çıkaracağım ya da 200 grad toplayacağım. Bu şekilde BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıya artı beta üssüyü toplarsak BC kenarının açıklık açısını yani semt açısını bulmuş oluyoruz. Şimdi sayısal örnekleri görelim. Evet, AB kenarının açıklık açısı verilmiş ve beta açısı verilmiş. Bizden BC kenarının açıklık açısı soruluyor. Bunu yapmak için hemen şöyle B'den beta açısının ölçüldüğü köşeden A'ya doğru bir tane şöyle kırmızıyla bir ok çizelim. BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıya beta açısını toplarsam BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulurum. Ama bana AB kenarınınkini verilmiş. O zaman BA kenarını bulalım. AB 122.1625 grad verilmiş. Bu 200 graddan küçük. O zaman BA'yı bulurken bu verilen değeri 200 ile toplayacağım. Toplarsam 322.1625 grad bulunur. Bu bulduğum değerle arazide ölçülen beta açısını toplarsam BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıklık açısını bulmuş oluyorum. Bu değer 344.6414 grad. 400 graddan küçük. O zaman aradığım değer budur. Diğer bir örneğe bakıyoruz. Burada da yine AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı verilmiş ve iki kenar arasındaki beta açısı verilmiş. Yine benzer şekilde hemen beta açısının ölçüldüğü B noktasının A noktasına doğru bir ok çizersek buradaki açıklık açısı lazım bana. BA kenarının açıklık açısı. Bunu bulmak çok kolaydı. Bakıyorum AB bana verilmiş 322. Yani bu değer 200'den büyük. O zaman bulmak için ne yapıyorum BA'yı? 200 çıkarıyoruz. 200 çıkarırsak BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı 122.1625 gradmış. Bununla da beta'yı toplarsak BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı buluyorum. 164.6414 gradmış. Başka bir soruya bakalım. AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı verilmiş ve beta açısı verilmiş. BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı benden soruluyor. Nasıl yapıyorduk? Beta açısının ölçüldüğü B köşesinden A'ya doğru bir ok çizersek saat yönünde artacak. O zaman saat yönünde arttırırsak beta açısını toplamam gerekiyor. BA açıklık açısıyla beta açısını toplayacağım. Önce BA'yı bulalım. Bakıyorum AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı 200'den büyük. O zaman 200 çıkarırsak BA'yı buluruz. BA açıklık açısını buldum. 195.1625. O zaman bununla beta'yı toplarsak topladığımızda 400 graddan büyük. 400 gradda açı 0 olur. Dolayısıyla 400 çıkarmamız gerekir. 400'ünü atarsak buradan 137.6414 grad olarak BC kenarının açıklık açısı bulunur. Başka bir örneğe bakalım. AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı 1.1625 gradmış ve beta açısı ölçülmüş 399.4789 grad. BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı soruluyor. Yine arkadaşlar beta'nın ölçüldüğü B köşesinin A köşesine giden açıklık açısı bana lazım. BA kenarının. Onu bulmak çok kolaydı. AB'ye bakıyorum 1 nokta 200 graddan küçük. O zaman onu 200 ile toplarsak BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı buluruz. Kaçmış? 201.1625. Bununla da saat yönünde artış olacağı için Beta açısını toplarsam çıkan değer 400 graddan büyük. 400 gradda açı sıfırlandığı için 400 çıkarırsak 200.6414 grad olarak BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı buluruz. Başka bir soru. BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı verilmiş bana. Demek ki B'den A'ya doğru bir ok çizdiğimiz zaman bu BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı bana direkt olarak verilmiş. Ben bununla beta'yı toplarsam BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulurum. Toplayalım o zaman. 144.6414 grad. Bulunan değer toplam 400 graddan büyük değil. Tamam, o zaman aradığımız açı budur. 144.6414. Başka bir örneğe bakalım. Burada da BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı bana verilmiş. O zaman ben bununla beta'yı toplarsam BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulurum. Topluyoruz. Toplam 364.6414 grad bulundu. 400 graddan küçük. O zaman aradığımız açı budur. Başka bir örnek. BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı belli. O zaman burası belli ise saat yönünde BC kenarınınki soruluyor. O zaman beta'yı toplarsam BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulurum. Toplayalım. Toplam 787.6414 grad. 400 gradda açı sıfırlanacağı için 400 gradını atarsak 387.6414 grad olarak bulunur. Başka bir soru. BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı belli. Bana verilmiş. BC kenarının soruluyor. O zaman bu açıya beta açısını ilave edersem, toplarsam yani BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulurum. Toplama bakıyorum 400.6414. 400 gradda açı sıfırlanacağı için 400 grad çıkarırsak BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı 0.6414 grad olarak bulunur. Başka bir örnek. AB kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı bana verilmiş ve beta açısı verilmiş. Beta açısının ölçüldüğü B kenarından A'ya doğru bir ok çizdik. Bana BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı lazım. Bunu nasıl buluyoruz? Bu bana direkt verilmemiş. AB kenarınki verilmiş. O zaman BA'yı bulmak çok kolaydı. Hemen bakıyorum. Verilen açı bu. 200 graddan küçük. O zaman onu 200'e toplarsam BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulurum. 322.1625. Buna ben saat yönünde nereye ilave etmem lazım? Bakın saat yönünde döndürdüğüm zaman beta üssünü ilave etmem lazım. Beta üssü açısı bana direkt verilmemiş. Önce onu hesaplayacağım. Dairenin tamamı 400 grad olduğuna göre 400 graddan beta açısını çıkarırsam beta üssü açısını bulurum. 377.5211 gradmış. O zaman BA kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı ile beta açısını toplarsam BC kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulurum. Toplarsak arkadaşlar toplam 699.6836 oluyor.
400 gradda açı sıfırlandığı için 400'ünü çıkarırsam 299.6836 grad olarak bulunur. Evet, videomuz burada sona erdi. Hepinize başarılı çalışmalar dilerim.